Uyarın lan şu pezevenge.
Kalk ulan! Ne oluyor lan? Sen kimsin lan?
Adar abi adamıyım ben.
Oldu çıktım. Gaddar abi. Gaddar abi. Suçsuzum ben Gaddar abi.
Hasu! Hasu! Rüya mı görüyorsun oğlum, ne din?
Sorma ya. Gaddar abi bir ev bastı.
Oğlum zaten evi değiştik.
Burayı da basarsa ya.
Oğlum burada güvendeyik, güvendeyik. Kaygısız ol sen.
Öyle olsun.
Ne gördün rüyanda Hasu?
Sorma, Gaddar orayı basıyor. Bizim eski evi basıyordu. Yakalıyorlar beni.
Hasu, korkma korkma, bir şey olmaz. Sen şu puştu uyar, bu bize bir çaresine bakar.
Kılın! İbne! Kalk! Kılın!
Heh.
Kalk kalk kalk. Gaddar buraya gel.
Ne oldu lan?
Gaddar gel.
Hangi Gaddar abim geldi? Gaddar abim geldi Mami abi.
Lan ne kadar abisi, rüya görüyormuş.
Lan ibine.
Şaka.
Şakanın zamanı mı?
Şaka şaka. Mal yatı.
Ya uyuduğumuz yerde görüyorsun yaptığı muameleleri ya. Puştu diyorum sana, inanmıyorsun bana Mami abi. Bu puştu az bile yapıyor Gaddar abi. Suyunu içsin onun.
Vallahi yanıma iyi ki ne sen varsın. Yoksa bu bizi rezil etti.
Telefon dükkanı açtık batırdı. Her işi iki ayağınla bir yola gidemiyor ya. Beş keçi versek ikisini kaybeder gelir bu puştu ya.
Ya çaldığın paralar nereye gidecek?
Çaldığımız paraları beraber yemiyoruz mu?
Sen ayrıdan çaldın bizden. Puş.
Sen ayrıdan para da mı çaldın?
Çaldı.
Zaten paraları beraber kırışacağız Mami abi. Bırak bu ibneyi.
Ne fısıldaşınız?
İbne! Güven böyle bir iş yapmaz.
Ya yaptıysa?
Bütün paraları sen batırdın. Dükkan açtırdın bana. Arabayı sattık, geçileri sattık, telefon dükkanı sattık.
Ee?
Bütün sen paraları batırdın.
Bu çaldı çaldı gördüm ben.
Güven böyle bir iş yapar mı?
Duydun mu? İbne!
Ee ne yapacağız şimdi?
Vallahi bunu yapsa yapsa Güven yapar.
Ya Güven, telefonu kırdım karşıladın. Dükkanı batırdım karşıladın. Bunun da bir çaresine bak sen artık.
Ulan Hasu, bu duygusal hareketlerini yemedim ama yine de Mami abi, senin hatırın için ben kalkayım, ekmeğime bakayım. Bu ibne aç kalmasın, ne yapalım? Başına gelmiş bir bela.
Kalk git yürü.
Hadi görüşürüz Mami abi.
Abi abi senin hatırın için seslenmedim bu adama. Şimdi gitti. O lafları için yani ağzını burnunu kırardım.
Yok Hüso yok. Güzel güzel laf konuş ki ne? Bize anayları getireyim. Biz nereden böyle yaşayacağız?
Zaten gazla çalışıyor. Gazı verdim mi adam dünyayı ayağımıza getirir.
Tabi tabi tabi.
Ulan biz çıktık ama yola. Yine yürüyerek çıktık sap gibi. Ulan Yasin'i soyduk soğanı çevirdik. Yine de biz yürüyoruz. Anlamadım bu ne iş. Ulan Hasan bizi şu düşürdüğün durumlara bak. Allah belanı vermesin senin. Beni bu halde yollara bıraktın ya. Hiç gelen geçen de yok ki. Ha vallahi bir araba geliyor.
Hayırdır?
Yasin abi.
Abi değil mi? Araba gördün yine.
Abi ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nereye gidiyorsun?
Köye gidiyorum çadırı kurmaya.
Benim de zaten yanına geliyordu.
Ne yapacağım benim yanımda? Ben sana güvenmiyorum, güven. Ben yine dolandırmaya mı geldin?
Yok abi bu sefer ya ben çok değiştim.
Zaten bir şey yok. Bir üstündeki elbisem var.
Yok abi ya ben artık çok iyi biri olmaya karar verdim. Gerçekten sana anlatacak şeylerim var.
Ne anlatacaksın?
Çok çok güzel yapacağımız şeyler var abi.
E bir gidelim de çadırımızı kuralım, yemeğimizi yiyelim, ondan sonra konuşuruz.
Ben de sana yardım edeyim bu tür şeylerde.
Vardık mekana.
İnelim o zaman abi.
Geldim. Oh! Mis gibi köy kokusu.
Bu da antika mıdır nedir, kaseti bulunmaz bu arabanın.
Dolandırdın gittin beni. Kala kala buna kaldım. Ne yapayım?
Ama yine de iyi iş yapar. Güzel, ben beğendim.
Dokunma ben pis ellerine arabama.
Niye ya, yedik mi abi arabanı? Senin malın benim malım, benim malım senin malın.
Yok sen malın malın. Bu kendi malım. Çocuklar da beraber geldim.
Bak ben sana güzel şeyler yapacağım abim benim.
Çocuklar inin. Evimizi beraber getirin.
Sen de takım taklavat, çadır madır her şeyi bulmuş getirmişsin abi.
Ne yapayım, sokakta mı yatayım kışın ortasında?
Nereye kuracağız çadırı burada ya?
Bak orada boş yerler var. Kurarız buraya.
Tamam gelin gidelim bakalım, güzel bir yer bulalım bari.
Siz gidin kurun da ben bir sigaramı içeyim geleyim.
Sen hiç merak etme, ben güzel kurarım.
Geldiğimde kurulu olsun.
Hiç merak etme, kuşkun olmaz.
Köyün havası başka.
Amca amca sen çadır kurmayı biliyor musun?
Sen hiç merak etme, ben çadırın tillahını bile kurarım. Gelin acıktık oturalım. Biraz yemek yiyelim. Gelsin o amcan. Karnımız acıktı, bir şeyler yiyelim değil mi çocuklar? Acıktınız mı?
Ha, evet.
Yorulduk, gelsin kursun. Çadırcı mıyız sanki biz?
Vallahi ya.
Yorulduk biz Yasin. Gel buraya. Acıktı çocuklar, ben de acıktım. Gel.
Ben siz de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hani? Çadırı kurmamışsınız.
Çocuklar da yoruldu, ben de yoruldum. Git bize dübür çuburma yap. Dübür sarma yap.
Sen,
Git bize yemek getir. Yorulmadınız mı?
Yorulduk amca.
sanki, sanki çok bir bok yaptınız puş.
Sen yorulmadın mı?
Kalk yardım et.
Kalk yardım edin amcanıza lan. Hiç deri de çekinmiyor. Kalk sen de. Kalk.
Şehirden gelmiş.
Şunu şöyle yapın. Nasıl yapıyorsunuz böyle? Düzgün yapın. Alt tarafı bir çadır kuracaksınız. Zaten karnımız acıktı. Düzgün kurun şu çadırı.
Ne oluyor lan? Ne hallere getirdin bizi?
Düzgün yapın lan şu işi. Üç saattir ver bir çadırı kuramadınız.
Bütün senin yüzünden düşmedik bu hallere.
Ben mi sana dedim çadırı al falan gel.
Evsiz kaldık, arabasız kaldık, koyunsuz kaldık.
Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Allah senin belanı vermesin.
Neyse şimdi bırak Allah belasını. Çocuklar acıktı bak, masumlar hiçbir şey yapamıyor. Acıkmadınız mı çocuklar? Gel şu altından ne yapıyor? Amcan yapsın, gel buraya.
Acıktık amca.
Yap.
Sen ne yapıyorsun?
Bize yemek getir git. Gel lan şuraya. Git, karnımız acıktı. Çocuklar aç aç çalışır mı?
Tek başıma mı yapayım bu çadırı?
El vicdan be adam. Çocuklar aç aç.
Açsa aç. Ev olmadan yemek mi yenirler?
Ulan ne diyor lan bu amcanız? Çok değişmiş gör. Seviyorsunuz mu lan bu amcanızı? Al sevmiyor oğlum, çocuklar bile seni sevmiyor. Hadi git bize yemek getir. Dübür sarma, dübür çuburma. Oturun hadi oturun yayılın. Yap sen de orada.
Kim arıyor?
Güven arıyor, güven arıyor. Sesi çıkartma.
Tamam.
Efendim yeğenim.
Tamam abi. Ben bu Yasin'i buldum abi.
Güzel yeğenim.
Aynen. Yolda arabada denk geldim. Bu yine bir yerlerden araba almış. Bir Tofaş Şahin mi arabası mı var ne deniliyor ben de bilmiyorum. Güzel yani, para yapar.
Oo güzel yeğenim güzel. Arabası da mı varmış? Oo güzel güzel.
Çorba çıktı.
Bir de bir güzel çadırı var yani. Yolda ne bulursanız ekmek falan. Ne bileyim salatalık, domates.
Alın gelin, alın gelin. Siz buraya gelin. Pazarcı mısınız artık neycisiniz? Ben diyorum zaten ona karnımız acıktı, karnımız acıktı. Sizden başka da zaten burada manav olmadığı için alacak başka yeri yok. Gelin. Tamam mı? Kaç dakikaya burada olursunuz?
He? He?
Ne heysi? Bir saate kadar oradayız, sen oğlumu gönder bize.
Ben konum atarım size, tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam. Parayı duydun mu kekelemeye başladım.
Oğlum paranın kokusunu aldım, kekelemeye başladım.
Mesaj gelse de gitsek artık. Aha. Hemen kalk. Gel, geldi geldi kalk kalk.
Geldi mi? Tamam gidelim.
Hemen. Mama abi arabayı da hallettik. Nasıl yapalım?
Ederik ederik. Hepsini yaptık, buna mı kaldı?
Tamam hayır size şu markete bir yere kuralım.
Tamam yeğenim.
Buraya kuralım.
Vuralım.
Tamam. Çok iyi. Müşteri de.
Müşteriler çok yeğenim.
Tamam.
Bunları satarız bugün.
Tamam ben reklamını yapayım ekmeği. Bir hıyar koyalım. Domates. Hıyar. Yok olmadı. Gerisini koyalım ki
Hepsini koy ki ne? Müşteriler canı çeksin.
canı çeksin. Hı. Şimdi müşteriler de gelir. Hıyar, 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 hıyar.
Ulan Yasin, daha bu çadır bitmedi mi?
Lan Allah kahretmesin sizi. Gelip bir yardım bile etmediniz.
Ulan Yasin ne oldu sana? Çadırın içine girip çıktın, değiştin. Model mi değiştirdin, ne yaptın? Yasin.
Eski halimdeyim.
Neyse. Neyse, girip çıktıktan sonra daha yakışıklı olmuşsun.
Neredeydin oğlum sen? İki saatten beri ben çadır kuruyorum.
Ateşi yaktık, akşam oluyor ya ısınmak için.
İyi yapmışsın vallahi.
Sen bize yemek ısmarlamayacaksın mı şimdi?
Elbet bir Allah'ın kulu çıkar bize bir şeyler ısmarlar.
İnşallah.
İnşallah, hadi bakalım. Üşüyorum.
Çek git bir şeyler al da gel, git. Git sen de git.
Hadi sen de.
Domates var, hıyar var.
Hıyar var, gel asma serviste.
Gel gel gel, ekmek var, hıyar var, domates var.
Tek bardak.
Ekmek var, hıyar var, domates var.
Ekmek, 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 hıyar,
La bunlar
Hıyar var, domates var.
hıyar. Terbiye yerinde avrat.
üçkağıtçı Güven'in amca çocukları değil mi la?
Buyur.
Buyur.
Sen üçkağıtçı Güven'in amcası oğlu değil misin?
Aynen.
Sen de Hüso değil misin?
Aynen. Vay baba.
Vay Hüso kurban.
Vay.
Vay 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 lan nerelerdesin sen kardeş?
Vay lan ne zaman geldin? Mamo gel hele otur otur anlat köyde ne var ne yok.
Tamam tamam.
Ya Hüso kardeş sorma, bizim eller orası hep sis duman çökmüş. Bir şeyin tadı yoktur Hüso ya.
Yapma ya.
Siz burada yine kendinize güzel bir iş kurmuş, burada çalışıp gidiyorsunuz Hüso ya.
Ne yapalım biz de?
Yusuf. Kim bu adam?
Bu arkadaş ünlü sanatçı. Bizim köylümüz.
Vallahi.
He.
Güzel.
Ee, hangi rüzgar attı seni buralara?
Ne? Vallahi Hüso ya hiç sorma ya. Bizim memlekette iş güç kalmadı. Ben de dedim başımı alimeledim.
Kalmadı. Doğru. Biz de sorma bu bu şey.
Memleketim. Bunun arkasından mı geçiniyorsunuz Hüso ya?
Yok ya, bu karnımızı doyurmuyor. Bu bir enayi var buralarda, onu dolandırmaya geldik.
Yapma ya. Kim bu enayi Hüso?
Ha, bu bir dördüncü mü üçüncü olacak.
Yapma ya Hüso.
Ha.
Paralı mı bu adam?
Çok zengin.
Yapma ya.
Ha, bunun bir gaddar abisi var. Demek etsin.
Vay be.
Şehrin yarısı kendilerin.
E bunlar satlık mı Hüso?
Ha, satlık satlık.
Satlık abi, satlık.
Bunlar kaç para istiyorsunuz bunlara Hüso?
Şöyle kilosu bu beş lira. Biliyorsun dolar yükseldi. Piyasa bozuk.
Yapma ya, domates beş lira mı?
Tabi. Bu da yedi lira sana.
Salatalık yedi lira mı?
He, bağlandı.
Ne Hüso?
Ekmek iki.
Tamam Hüso, ben bunların hepsini de alayım Hüso. Sen onları bana bir poşete koy Hüso.
Tamam. O.
Tamam abi.
Tamam Hüso. Tamam kardeş, ben bunların hepsini de alayım.
Ya sabahtan beri satamadık. Nutkumuz kurudu. Birer bardak alabilir miyim?
Senin canın sağ olsun Hüso, sana kurban olsun ya, öyle şey olur mu?
Tamam. Tamam tamam. Allah razı olsun.
Tamam tamam kardeş.
Ha, tamam.
Sen al al şunu, cebin üstü de kalsın Hüso, üstü kalsın.
Eyvallah. Buyur kasaya koy şunu.
Üstü kalsın Hüso, tamam şunları da poşete koy bana.
Ha? Ya çoktan beri sesini duymadık. Hele bir, bize bir, uzun bizim ellerden bir tane patlat.
Yusuf bize söyler mi?
Oo, bal gibi. Çok güzel sesi var ya. Sen bunları doldur bize.
Tamam Hüso, ben de şöyle bir yere bir rahat edeyim de oturayım kardeş ya Hüso.
Tamam. Rahat, sen rahatına bak. Sen sigara başlamadın mı daha?
Eyvallah. Yok hayır Hüso ya. Var ya başlamayacağım gerçek.
Başlama ya bak. İllet ya.
Buyur usta.
Eyvallah Mama abi. Sağ ol, teşekkür ederim.
Buyur buyur. Ha, iyi. Doldur.
Allah razı olsun, eyvallah.
Afiyet olsun usta.
Sağ ol, teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Hadi söylesin.
Mama.
Ya ne mamosu Hüso, benim adımı da mı unuttun kardeşim?
Vay ya sorma, biz burada zaten kafiymiş. Hatırla, hiçbir şey hatırlamıyor. Bedirşen abi kusuruma bakma.
Tamam tamam, senin canın sağ olsun Hüso.
Hele patlat bir tane de dinleyelim.
Tamam, sana bir dörtlük okuyayım. Zaten benim de içim dertli kardeşim.
Tamam.
Yıllar sonra geldim baba yurduna, yıkılmış evimi gördüm ağladım. Tercüman el oldu düştüm ardına.
Ha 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 ha.
Eski komşuları sordum ağladım. Kardeş ağladım, kara bağladım oy oy oy.
Tercüman el oldu düştüm ardına. Eski komşuları sordum ağladım. Kardeş ağladım. Kara bağladım.
So, çok güzel söylüyor.
Tabii. İçimizi haşladın ya.
Ya ne yapayım Hüso, ben senden dertliyim kardeş Hüso ya. Vallahi benim de içim erimiş ya.
Sorma ya. Ben de zaten memleket hasretinden yanıp kavruluyorum.
Aynen öyle vallahi Hüso, aynen.
Çok güzel söylüyor. İçimi
Tabii.
Allah tez zamanda sizi
yaktın.
Tabii.
kavuştursun memleketinize hepinizi de Hüso ya.
Sağ ol, Allah razı olsun sen de.
Sorma ya.
Çok sevindim seni gördüğüme.
Allah razı olsun Hüso'm.
Sanki memlekete gitmiş gibi oldum.
Sağ ol, teşekkür ederim Hüso'm. Allah razı olsun canım kardeşim, eyvallah. Tamam. Hüso, müsaadenle bana müsaade kardeş, ben gidiyorum ya.
Tamam kardeş, müsaade sen.
Tamam.
Oturuyorduk ya.
Eyvallah Hüso, canım benim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Mo abi, tanıştığımıza memnun oldum.
Güle güle canım, güle güle.
Eyvallah. Tamam abi. Tamam, ben bu poşetlerimi alayım abi ya.
Güle güle.
Sağ zahmet, yolda yolda karşılaşacağın iki üç fakir var. Onlara da birer lokma ver de açlıklarından.
Tamam, tamam oldu Hüso. Tamam, tamam oldu Hüso. Tamam.
Hadi güle, Allah'a emanet.
Hoş geldin Gaddar abi.
Hoş buldum. Ali, bizimkilerinden haber var mı?
Salih yerlerini bulmuş abi.
Nasıl bulmuş acaba?
Elinde belgeler var abi. Gelsinler.
Gelsin o Salih. Bakalım ne belgeler varmış elinde. Hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk Gaddar dayı.
Evet yeğenim. Elinde ne var?
Üçkağıtçılar buldum dayı.
Nasıl buldun onları sen?
Gizlice fotoğraflarını çektik dayı. Buyur dayı.
Ulan bu üçkağıtçı yine peşlerinde. Otur yeğenim. Anlat bakayım nasıl buldun bunların yerlerini?
Yakın dayı.
Sağ ol yeğenim. Nasıl buldun yeğenim, anlat bakalım.
Gizlice takip ettim onları dayı.
Ulan hep bu kelin yüzünden. Nasıl yapacağım ondan? Yesen. Ulan Güven, ben sana bin defa demedim mi? Abine kalleşlik yapma. Ama bunun sonu çok kötü olacak.